Bakın bir cümle ezberleyebiliriz. Akıbet ikaba delildir. Hadsen onu gösteriyor. Hads, sürat-i intikal demektir. İnsanlar çok iyi bildiği bir şeyi düşünmeden cevaplarlar. Arabayı düşünerek kullanan bir adam tehlike yapar, çarpar. Ama orada maharet sahibi olan şoförler arabayı düşünmeden kullanırlar. O ustadır işte. Mesela çarpım tablosu önce düşünerek cevap ver. Parmaklarımızı sayardık değil mi? Topları sayardık. Ezberledikten sonra hemen iki kere iki kaç? Dört. Bu sürat intikaldir. Aynen böyle de. Akıbet ikab. İki kere iki dört eder gibi. Allah bizi hayatımız boyunca yaşadığımız müddetçe bunun imtihanından ki ezberletiyor bize. Bak şimdi anlatacağım. Belki şaşıracaksınız. Akıbet bir şeyin sonu demek. Bu son ya iyidir ya kötüdür. Ama her ikisinin de bir karşılığı vardır. Hadsen onu gösteriyor. Masiyetin, masiyet günah demek, isyan demek. Ekseriye dünyada olan akıbeti bir emare-i hadsiyedir ki, iki kere iki dört eder gibi kat'i ve kesin bir hakikattır ki cezasında bir ikap vardır. Yani bir adam bir hata görse, bir kusur görse ne yapar? Canı sıkılır, morali bozulur. Hatanın ve kusurun büyüklüğüne, çapına, keyfiyetine göre de ona bir müeyyide uygular. Bunun olmadığı bir aile, bir devlet, bir hukuk, bir yer, bir alan var mıdır? Hayır, yoktur. Fıtratta geçerli bir kanundur. Her yere de sirayet etmiştir, çarpım tablosu gibi. Mesela faraza, yani farkına varmadan dahi, kasten olmamak kaydıyla bir insan bir yanlış işlese, farkına varmadan bir karınca yetse, çekirgeyi tepelese mesela nedir? Eyvahtır. Ben bu cana niye kıydım? Niye dikkat etmedim? Bak, mesuliyet altında bile değil. Niye? Farkında değil. Kasten yapmamış. Kasten yapmadığı, dinen mesul olmayan bir iş işliyor. Arkasından ne var? Akıbet, ikap, vicdan azabı var. Nasıl yaptım bunu? Geldi bir tokat. Değil mi arkadaşlar? Bir iyilik ettiniz. Bir çocuğun başını sıvazladınız, bir yetimin. He? Veya bir diyelim canavarın elinden bir kuşu kurtardınız. Mesela. Bak bu da ne verir insanın kalbine, gönlüne? Keyif verir, huzur verir, memnuniyet verir ya. Rahatlarız. Peki madem böyle her şeyin akıbeti ne olursa olsun ya cezayı veya keyfi mündemiştir. Yaptığımız basit basit güzel işlerin arkasında bir memnuniyet, çirkinliklerin arkasında da ne var? Bir vicdan azabı, mahcubiyet var. E peki yapılan, karşılığı dünyada olmayan isyanlar, küfranlar, he? Zulümler, işte görüyorsunuz. Görüyorsunuz şu melunu. Mahvetti insanları, çoluk, çocuk, kadın sürdü araziye değil mi? Çöle. E karşılığı görünmüyor. Görünmeyecek mi? Görünmeyecek. Dünyada da görecek, ahirette daha dehşetlisini görecek. Akıbet ikaba delildir bu demektir. Men dakka dukka. Çalma kapıyı, çalarlar kapını. Üstad şimdi bak devam ediyor. Akıbet ikaba delildir. Hadsen onu gösteriyor. Masiyetin, Hayali bile olsa ya, insan kalbinden gönlüne çirkin bir şey geçirse ne diyorsun? Niye benim kalbim böyle bozulmuş ya? Neden benim aklıma çirkin şeyler geliyor? Bak mesul değiliz ha. Çağrışımdan mesul değil insanlar. Kasten düşünmemek kaydıyla. Hatta namazda gelse adam namazı kılmıyor, canı sıkılıyor. Niye? Samimi değilim abi, kalbim düzgün değil. Makbul olmaz diye namazı terk eden zavallılar var. E şeytanın vazifesi o. Senin kalbinde oturuyor. O onun yeri. Orada ne yapacak? Sana devamlı telkinatta bulunacak. Önemli olan o telkinatı bizim hayata geçirmemiz. Hayata geçirmediğimiz müddetçe kalpten gönülden geçen ne kadar çirkinlik olursa olsun insan mesul değil. Bunu da bildiği halde ama ne diyor yine? Benim kalbim bozulmuş mu ya? Allah'a karşı suyu edepte mi bulunuyorum? Bak bak bak. Onda da vicdan azabı duyuyor. Güzel bir şey kalbinden geçse, hayırlı bir niyet, onda da memnuniyet geliyor. İnsanın kimyası bile değişiyor. İşte basit basit böyle meselelerin insan iç aleminde, gönül dünyasında bir karşılığı, müsbet menfi varsa, e bu adam hayır etmiş, davasına hizmet etmiş, he? Öbürü zulmetmiş, ortalığı felakete itmiş, dünyada hakkıyla bir karşılık görmeden gidiyor. Görmeyecek mi? Ha, gör, görecek. Yani dünyadaysa dünyada Allah'ın muradına tabidir. Bazı günahlar vardı ki dünya onu temizleyemez. Ahirete kalır.